Herkese merhaba. Katolik inancının ve ritüellerinin kökenlerini keşfedeceğimiz yolculuğumuza hoş geldiniz. 2000 yıldan uzun bir süredir Katoliklik, tıpkı Hindistan'da düğün günlerinde fesleğen dikme geleneği gibi, kökleri farklı kültürlere sıkıca bağlı geleneklerle bir dünya dini olarak gelişti. Bu geleneklerin çoğu tıpkı Hindistan'ın dört bir yanından gelen ve her birinin kendi hikayesi olan yemekler gibi zengin bir kültürel ve dini geçmişi ortaya koyan eski dini ritüellere benziyor. Katolikliği şekillendiren tarihsel ve kültürel etkileri inceleyerek tıpkı yerel müzikleri ve gelenekleri, örneğin Diwali Festivali'nin tarihini öğrendiğimiz gibi bu kalıcı mirası daha iyi anlayabiliriz. Hristiyanlıktan çok önce güneş birçok eski kültürde tapılıyordu. Tıpkı Mısır'daki Ra tanrısı veya İnkalardaki Inti tanrısı gibi. Örneğin Romalılar güneş tanrıları yenilmez güneşe bir gün adamışlardı. Pazar, yani Dies Solis. Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'na yayıldıkça birçok Roma geleneği benimsendi ve değiştirildi. Anlıyor musunuz? Gerçek bir kültür karışımı. Bir zamanlar güneşe tapınmaya adanmış olan pazar günü, şimdi Tanrı'nın oğlu İsa'nın dirilişini ve yeni haftanın başlangıcını kutlama günü haline geldi. Yani pazar manevi bir dinlenme günü oldu diyebiliriz. Hz. Meryem'den doğan İsa'nın doğum hikayesi Hristiyanlık dininin çok önemli bir parçasıdır. Ama bakire bir anneden ilahi bir doğum fikri sadece Hristiyanlığa özgü değil. Romulus ve Remus'un hikayesini hatırlayın. Mısır'dan Perslere ve Yunanistan'a kadar her antik kültürün mucizevi bir şekilde doğan tanrılarla ilgili kendi hikayeleri vardır. Horus veya Mitra gibi bunlar sadece birkaç örnek. Yani İsa'nın bakire bir anneden doğma hikayesi, insanlığın ilahi olanla bağlantısı ve yaşamın anlamını arayışı hakkındaki daha büyük hikayenin bir parçası olarak görülebilir. Bu, din tarihinde defalarca tekrarlanan bir tema. Subtitles. Hz. Meryem'den doğan İsa'nın doğum hikayesi Hristiyanlık dininin çok önemli bir parçasıdır. Ama bakire bir anneden ilahi bir doğum fikri sadece Hristiyanlığa özgü değil. Romulus ve Remus'un hikayesini hatırlayın. Mısır'dan Perslere ve Yunanistan'a kadar her antik kültürün mucizevi bir şekilde doğan tanrılarla ilgili kendi hikayeleri vardır. Horus veya Mitra gibi bunlar sadece birkaç örnek. Yani İsa'nın bakire bir anneden doğma hikayesi, insanlığın ilahi olanla bağlantısı ve yaşamın anlamını arayışı hakkındaki daha büyük hikayenin bir parçası olarak görülebilir. Bu din tarihinde defalarca tekrarlanan bir tema.
Vaftiz töreni, arınmak için suya dalma, Hristiyan dininin önemli bir parçasıdır. Ama ruhu temizleme sembolü olan bu eylem çok eski zamanlardan beri var. Örneğin eski Roma'daki arınma ritüelleri. Eski Mısır'da Nil Nehri'nin suları Hristiyanların Ürdün Nehri'ndeki vaftizlerine benzer şekilde beden ve ruhu temizleme ritüellerinde kullanılırdı. Yahudilikte mikve adı verilen bir ritüel havuzunda yıkanma arınmak için yapılır. Bu gelenek farklı bir biçimde olsa da Hristiyanlıkta da bulunur. Yani Hristiyan vaftizi bu zengin sembolizm tarihine dayanıyor. Çok eski zamanlardan beri. Komünyon, İsa'nın bedenini ve kanını simgeleyen ekmek ve şarabın kullanımı, Katolik ibadetinin önemli bir parçasıdır. Bu birlikte yemek yeme ritüeli, inananları İsa ile bağlamayı amaçlayan eski ritüellerle şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. Mitra dininde boğa tanrısı Mitra'yı simgeleyen ekmek ve içeceklerle kutsal bir yemek düzenlenirdi. Bakın, bizim ekmeğimiz ve şarabımız gibi, değil mi? Komünyon, bu eski ritüelin bir devamı olarak görülebilir. Tıpkı eski Romalıların yaptığı gibi Tanrı ile bağlantı kurmanın ve manevi güç almanın bir yolu. Subtitles placed at the bottom of the screen. Komünyon, İsa'nın bedenini ve kanını simgeleyen ekmek ve şarabın kullanımı, Katolik ibadetinin önemli bir parçasıdır. Bu birlikte yemek yeme ritüeli, inananları İsa ile bağlamayı amaçlayan eski ritüellerle şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. Mitra dininde boğa tanrısı Mitra'yı simgeleyen ekmek ve içeceklerle kutsal bir yemek düzenlenirdi. Bakın, bizim ekmeğimiz ve şarabımız gibi, değil mi? Komünyon, bu eski ritüelin bir devamı olarak görülebilir. Tıpkı eski Romalıların yaptığı gibi Tanrı ile bağlantı kurmanın ve manevi güç almanın bir yolu. İsa'nın dirilişi Hristiyanlığın temelini oluşturur. Karanlıkta küçük bir ışık gibi bir umut ışığıdır. Ölen ve yeniden dirilen bir tanrı fikri Hristiyanlıktan çok daha eskiye dayanır. Bu hikaye birçok antik mitolojide ortaya çıkar. Örneğin Persephone'nin hikayesi veya Mısır'dan Osiris. Mısır tanrısı Osiris, kardeşi Set tarafından öldürülür ama karısı Isis onu ölüleri yargılaması için tekrar hayata döndürür. İsa'nın dirilişi bu eski kalıbı yansıtır ve farklı kültürleri aşan bir umut mesajı taşır. Tıpkı birlikten kuvvet doğar atasözünde olduğu gibi, ortak bir amaç için birlikte çalışan birçok insan gibi.
Katolik Kilisesi, hiyerarşisi ve rahiplerin özenle hazırlanmış kıyafetleriyle bize eski ihtişamı hatırlatıyor. Örneğin kardinallerin kıyafetleri eski zamanlardaki kralların kıyafetlerine çok benziyor. Otoritesi Yahudi tapınağından ve Roma İmparatorluğu'nun ritüellerinden geliyor. Bu etkiler günümüz kilisesi hiyerarşisinde hala mevcut. Bu, tıpkı Kiev'deki Bizans mimarisinin etkisi gibi geçmişe bir bakış sunuyor. Başrahipler kutsal yere giriyorlardı. Özel giysiler giyiyorlardı, tıpkı büyük törenlerdeki papa gibi. Nasıl ki geçmişte kıyafetler statüyü gösteriyorsa, günümüz kilisesindeki kıyafetler de aynı anlama geliyor. Katolik Kilisesi bu sembolleri benimsedi ve kendi ritüellerinde kullandı. Tıpkı bugün hala devam ettirdiğimiz eski geleneklerimiz gibi kendi geleneklerini yarattı. Katoliklikte günahlarınızı bağışlanmak için bir rahibe itiraf ettiğiniz günah çıkarma ritüeli sadece Hristiyanlığa özgü bir gelenek gibi görünebilir. Ama manevi bir otorite figürüne hatalarımızı itiraf etmek Hristiyanlıktan çok daha eskiye dayanıyor. Antik Mısır'da insanlar, tanrılar ve insanlar arasında aracı olarak görev yapan rahiplere günahlarını itiraf ederlerdi. Örneğin ölümden sonraki yolculukta olumsuz itiraf okunurdu. Yani Hristiyan öğretilerine dayansa da Katoliklikteki günah çıkarma ayini geçmişten gelen eski ritüelleri yansıtan arınma ve manevi yenilenme için insan arzusunu temsil eder. Mis gibi tütsü kokusu, titrek titrek yanan mum ışıkları. Bunların hepsi her Katolik kilisesinde var. Ağırbaşlı ve huzurlu bir atmosfer yaratıyor. Aziz Petrus Bazilikası'nı veya Milano Katedrali'ni yüzlerce mumla aydınlatılmış halde hayal edin. Ya da Aparecida Ulusal Mabedi'nde yanan mumları huzur ve umut getiren. Bu ritüeller Hristiyanlık öncesi zamanlardan beri var. Eski Yahudi tapınaklarında tütsü Tanrı'ya bir sunu olarak, duaların ona yükselmesi için bir yol olarak kullanılırdı. Romalılar da törenlerinde tütsü kullanırdı. Hoş kokulu dumanın dualarını cennete, dünya ile Tanrı arasında bir köprü gibi taşıyacağına inanırlardı. Katolik Kilisesi bu geleneği sürdürerek dua ve ibadetleri koku ve ışıkla doldurur, mistik ve duygusal bir atmosfer yaratır. Bu bir kutsal sanat gibidir. Cemaati büyüler. Tıpkı Gregorian ilahileri dinlerken veya Andrei Rublev'in güzel kutsal resimlerine hayran kalırken hissettiğimiz gibi. Bekarlık, daha doğrusu cinsel perhiz fikri, Hristiyanlıktan çok önceki dini uygulamalarda ve felsefelerde mevcuttu. Zen Budistleri veya Pisagorcular gibi. Spiritüel saflık için cinsel perhiz yalnızca bir Hristiyan geleneği değildir. Katolik rahiplerin bekarlığı aslında eski Roma'daki Vesta bakireleri gibi kutsallığı spiritüel gelişimle ilişkilendiren eski bir düşünceyi yansıtmaktadır.
Katolik dininde azizlere ve onların kutsal emanetlerine saygı göstermek çok önemli bir yer tutar. Bu saygı bize antik Yunan ve Roma'daki kahraman kültlerini hatırlatıyor. Herkül veya Aşil gibi efsanevi figürleri düşünün. Ve Rus geleneğinde Alexander Nevsky, Dmitri Donskoy veya Kuzma Minin ve Dmitri Pozharsky gibi figürler günümüzde hala cesaret ve vatanseverliğin sembolleri olarak kalıyorlar. Greko-Romen dünyasında kahramanlar genellikle ölümlerinden sonra neredeyse tanrılar gibi saygı görürdü. Toplulukları üzerinde büyük etkisi olan kişilerdi. Katolik Kilisesi bu geleneği Tanrı'ya yakın olduğu düşünülen kişilere saygı göstererek benimsedi. Aziz Francis veya Sienalı Aziz Catherine gibi. Onlar inananlar için inanç ve bağlılık örnekleriydi. Onların bize kurtuluş yolunu gösteren Rusya'nın Herkülleri olduğunu söyleyebiliriz. Tıpkı Serafim Sarov veya Radonejli Sergius gibi. Bakın, Meryem Ana, İsa'nın annesi, Katolik geleneğinde çok önemli bir yere sahip. Ama Kutsal Anne, yani şefkatli ve iyi yürekli bir tanrıça fikri Hristiyanlıktan çok daha önce vardı. Bu tür tanrıçalar birçok kültürde, antik mitolojide mevcuttu. Örneğin Mısır'da Isis, Yunanistan'da Demeter ve Persefone gibi. Tıpkı Meryem Ana gibi onlar da doğurganlığı, şefkati ve kadın gücünü temsil ediyorlardı. Yani Meryem Ana'ya duyulan saygı Katolik teolojisiyle bağlantılı olsa da bu eski arketipi yansıtıyor. Tıpkı antik çağlardaki ana tanrıçalar gibi milyonlarca insana rahatlık ve koruma sağlıyor. Bu birçok kültürde ve yüzyıllar boyunca süregelen derin bir bağ. Katolik ritüellerinde vaftizden kutsamaya kadar kutsal suyun kullanımı sadece Hristiyanlığa özgü bir uygulama gibi görünebilir. Ancak suya manevi olarak duyulan saygı ve arınma ve korunma amaçlı kullanımı eski kültürlerde derin köklere sahiptir. Örneğin Roma hamamları sadece bedeni değil, ruhu da temizlemek içindi. Veya Ganj Nehri gibi kutsal nehirlerden alınan sular. Ve Slav geleneğimizde Ivan Kupala'da çiğde yıkanma. Babil ritüellerinde su, arınma törenlerinde önemli bir rol oynar. İnsanları manevi kirlerden arındırırdı. Günümüz Brezilya'sındaki kutsal su gibi şifa ve korumanın kaynağı olarak görülüyordu. Tıpkı bizim Paskalya'daki kuliç ekmeğinin kutsanması gibi. Rahip tarafından kutsanan kutsal su, bu eski geleneği sürdürerek manevi arınmanın ve ilahi korumanın fiziksel bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Farklı çağları ve kültürleri birbirine bağlayan Ariadne'nin ipliği gibi kutsal su bize eski kökleri ve saflık ve korunma arzusunu hatırlatır.
İsa'nın doğum günü olan Noel, 25 Aralık rastgele seçilmiş bir tarih gibi görünebilir. Ama bu tarih eski Roma kış gündönümü festivaliyle, yani yeni bir başlangıcın ve yeniden doğuşun anıyla aynı zamana denk gelir. Tıpkı bizim yeni yılımız gibi. Büyük festivalleri Saturnalya'yı düşünün. Romalılar Aralık ortasında Satürn tanrısı için bir festival olan Saturnalya'yı kutlardı. Neşe ve ziyafet dolu zamanlardı. Çocuktan büyüğe herkes kutlardı. İlk kilise bu tarihi Noel için seçerek dünyanın ışığı olan İsa'nın doğumunu bu eski kutlamayla ilişkilendirdi. Tıpkı onlara karşı koyamıyorsan onlara katıl atasözü gibi. Aynı yeni yılda yenilen pirinç keki gibi uzun süredir var olan bir gelenek. Paskalya, İsa'nın dirilişinin kutlaması Hristiyan takvimindeki en önemli bayramdır. Ancak Paskalya'nın zamanlaması, ilkbahar ile aynı zamana denk gelmesi, ölüm ve yeniden doğuş temasıyla birlikte Yunan mitolojisindeki Persefone kültü gibi eski bahar festivallerini yansıtmaktadır. Hristiyan Paskalyası İsa'nın dirilişine dayansa da bu eski temaları da yansıtır. Yeni yaşamın sembolü olan boyalı yumurtalar eski pagan festivallerinde de bulunur. Bu Paskalya'da su serpme geleneğinde açıkça görülür ve bu da ilkbaharda temizliği ve yeni yaşamı simgeler. Subtitles. Paskalya, İsa'nın dirilişinin kutlaması Hristiyan takvimindeki en önemli bayramdır. Ancak Paskalya'nın zamanlaması ilkbahar ile aynı zamana denk gelmesi, ölüm ve yeniden doğuş temasıyla birlikte Yunan mitolojisindeki Persefone kültü gibi eski bahar festivallerini yansıtmaktadır. Hristiyan Paskalyası İsa'nın dirilişine dayansa da bu eski temaları da yansıtır. Yeni yaşamın sembolü olan boyalı yumurtalar eski pagan festivallerinde de bulunur. Bu Paskalya'da su serpme geleneğinde açıkça görülür ve bu da ilkbaharda temizliği ve yeni yaşamı simgeler. Bu tesbih, Katoliklerin dua saymak için kullandıkları boncuklar sadece Hristiyanlığa özgü bir uygulama gibi görünebilir. Ama boncukları dua için kullanmak Hristiyanlıktan çok daha eskiye dayanıyor ve farklı geleneklerde de bulunuyor. Tıpkı oyunlarda skor tutmak için ipe düğüm atmak gibi. Şaka yapıyorum. Ama cidden bu uygulama çok eski. Hinduizm'de 108 boncuktan oluşan Japamala, meditasyon sırasında mantraları saymak için kullanılır. Tesbih, diğer dinlerdeki benzer uygulamalar gibi boncukların duada duyusal bir yardımcı olarak kullanıldığı daha geniş bir geleneğin parçasıdır. Lütfen ek görseller için daha fazla iStock lisansı satın almak yerine Storyblocks'u kullanın. Altyazıların daha iyi görünürlük için ekranın alt kısmında olduğundan emin olun.
Katolik dininde insanlar dua etmek ve meditasyon yapmak için dünyadan uzaklaştıklarında buna manastır hayatı denir. İlk bakışta bu Hristiyanlığa özgü bir uygulama gibi görünebilir. Ancak iç huzuru arama isteği ve dini uygulamalara adanmış topluluklar kurma arzusu Hristiyanlıktan çok önce de vardı. Örneğin Pisagor veya Büyük Aziz Antonius gibi kutsal kişiler. Yani Katolik manastır hayatı Hristiyan öğretilerine dayansa da derin bir insan özlemini yansıtır. Radonezli Aziz Sergius ve Sarovlu Aziz Serafim'in öğrettiği gibi maddi dünyanın ötesine geçen manevi bir uyum özlemi. Katolik inancında cennet ve cehennem kavramı, yani ruhun ölümden sonra nereye gittiği düşüncesi ilk bakışta Hristiyanlığa özgü bir fikir gibi görünebilir. Ancak ahiretin iki yönlü olması fikri, iyiler için ödül ve kötüler için ceza, Hristiyanlıktan çok daha önce vardı. Tıpkı eski Mısırlıların Osiris ve yargılanma inancı gibi. Yani Katoliklerin cennet ve cehennem görüşü Hristiyan teolojisinden etkilense de aslında Dante'nin ilahi komedyasında olduğu gibi insanlığın yaşam, ölüm ve yargılama hakkındaki derin düşüncelerine dayanmaktadır. Katolik inancındaki melek ve şeytanlara dair inanç yalnızca Hristiyanlığa özgü gibi görünebilir. Ancak doğaüstü varlıklara olan inanç farklı kültürleri ve zamanları birbirine bağlayarak eski çağlardan beri var olmuştur. Örneğin eski Slavlar, Rusalka, Leşi, Domovye gibi tanrı ve ruhlara tapıyorlardı veya Baba Yaga ya da Ölüm Koşşey gibi Rus masallarındaki mitolojik yaratıklara inanıyorlardı. Slav tanrıları veya İskandinav masalları gibi Babil mitolojisi de farklı güçlere sahip birçok tanrı ve canavara sahipti. Dolayısıyla Katoliklikteki melek ve şeytan kavramı, tıpkı ateş kuşu veya Zmey Gorynych gibi kendi kültürümüzün hikaye ve efsanelerine inandığımız gibi kaderimizi etkileyen güçlerle dolu, görünmeyen bir dünyayı hayal etme şeklindeki eski ve evrensel bir insan eğiliminden kaynaklanmaktadır. Katolik inancındaki insanların amellerine göre yargılanacağı son yargı düşüncesi Hristiyanlığa özgü bir kavram değildir. Ölümden sonra hesap verme fikri çok eski zamanlardan beri var. Ruhları Hades'e götüren kayıkçı Charon'u veya Yoruba inancındaki Olorun'un yargısını düşünün. Ya da çalışkan kızlara hediye verip tembellere ceza veren Ded Moros hikayesini. Bu aynı fikrin Rus versiyonu. Eski Mısırlılar, ölen kişinin kalbinin hakikat ve adalet tanrıçası Maat'ın tüyüyle tartılacağına inanırlardı. Bu, onların öbür dünyadaki kaderini belirlerdi. Michelangelo'nun Sistina Şapeli'ndeki freski gibi etkileyici tasvirleriyle Katolik inancındaki son yargı, dünyevi yaşamın ötesine geçen adalet ve hesap verme arzusunu yansıtır.
Hristiyanlıktaki kutsal üçleme kavramı, Baba Tanrı, Oğul ve Kutsal Ruh, tek bir Tanrı'da üç farklı kişi, oldukça karmaşık bir teolojik kavram. Ama üçlü ilahi birlik, birleşmiş üçlü Tanrı formu fikri eski inançlarda da ortaya çıkıyor. Eski Mısır'da Osiris, Isis ve Horus üçlüsü yaşam döngüsünü, ölümü ve yeniden doğuşu temsil ediyordu. Tıpkı mevsimlerin değişimi gibi, değil mi? Hristiyan kutsal üçlemesi benzersiz olsa da, çeşitlilik içinde birlik gibi eski fikirlere de ışık tutuyor. Ve tıpkı dünyamız gibi Tanrı'yı karmaşık bir bütün olarak görmeyi sağlıyor. Bu zaman yolculuğunda bize katılıp Katolik geleneklerinin köklerini araştırdığınız için teşekkürler. Büyülü bir inanç dokusunu keşfettik ve dini tarihin zenginliğini ve karmaşıklığını aydınlatan bağlantıları ortaya çıkardık. Tıpkı bir Bizans mozaiği gibi her küçük parça bütünün güzelliğine katkıda bulunur. Bu iplikleri takip ederek sadece Katolikliği değil, aynı zamanda Aleijadinho'nun kendi elleriyle Brezilya'nın inançlarını ve tarihini nasıl yonttuğu gibi insan deneyimini de daha iyi anlıyoruz. Pushkin'in masalları veya kültürümüzü şekillendiren kahramanların halk hikayeleri gibi bu eski hikayeler de inançlarımızı şekillendiriyor. Bizi desteklemek ve tarih, kültür ve dini bizimle keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese barış ve sevgi.